Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Örgü Kursu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni başlayanların çok rahat yapabileceği bir örgü modelini yavaş ve detaylı olarak anlatmaya çalışacağım sizlere arkadaşlar. İpim yüzde seksen polyester, yüzde yirmi simmiş. Böyle bir ipim var. Koton görünümlü güzel mat bir ip. Bir de dört numara tığım var arkadaşlar. dört milimetre pardon. dört milimetre bir tığım var. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz. Şimdi öncelikle ipimizi elimize alıyoruz. Şu şekilde tutuyorum ben. Alt taraftan şu parmağımla tutuyorum. Üstten de bu şekilde tutuyorum. Ve şu şekilde halkamı yapıyorum. İçinden ilmeğimi geçirerek başlıyorum. Bu başlangıç düğümüm arkadaşlar. Şimdi zincir çekeceğim. İpi buradan çekerken buradan da bırakıyorum arkadaşlar. Tekrar çekiyorum. Bakın buradan ipi çekerken buradan da gevşetiyorum. Şimdi bu şekilde zincir çekeceğim. Modelim üç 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 şeklinde gidiyor. Artı iki tane fazladan yapacağım ilmek.
Şimdi on beş, on altı, on yedi. on yedi tane zincirimi yaptım arkadaşlar. Diğer motife sıraya geçebilmek için bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Üzerine alıyorum ve beşinci zincirin olduğu yere batıyorum. İpimi tutup çekiyorum. İki tane ilmeğimi alıyorum. Sonra tekrar alıyorum. Üzerine atıyorum. Bir daha alıyorum. Şimdi iki tane zincir çekeceğim. Bir, iki. Tam olduğu yere batıyorum, çıkartıyorum. Sonra topluyorum. Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine alıyorum yeniden. Bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir, iki seferde çekiyorum. Tekrar bir, iki seferde çekiyorum. Daha sonra bir, iki zincir, aynı yere batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde başa kadar gideceğim arkadaşlar. Zaten bütün modelim de bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki bırakıyorum, üçüncüye batıyorum. Son motifimi yapacağım. Şimdi iki zincirimi yapıyorum. Bir, iki. Daha sonra aynı yere battım ve bir, iki zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bir, ikinciye batıyorum ve iki de çekiyorum.
Şimdi bir, iki tane zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Dönüyorum. Şimdi burada iki zincir yaptığım yer vardı. Oraya geliyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Yine bir, iki de çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Bir, iki zincirimi yapıyorum. Şimdi şurada ilmeğim var ortada. Şu. Tığımı arkadan geçiriyorum. Bu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bu şekilde çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Yine üzerine alıyorum. Boşluğa batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Tekrar bir, iki de çekiyorum. Bir, iki zincirimi yapıyorum. Geriden batarak ilmeğimi alıyorum. Üzerine alıyorum yine. Boşluğa batıyorum. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna geliyorum. Boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Yine oraya batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bir, iki zincirimi çekiyorum. Geriden aldığım ilmeğimi de alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir, iki zincir yapıyorum. Burada ilk ilmekten önceki zincirim vardı arkadaşlar şurada.
Zincirimin içine batıyorum. Bir, iki seferde çekiyorum. Sonra tekrar bir, iki zincir yapıyorum ve dönüyorum. Üzerine alıyorum. Şimdi bu baştaki değil, bakın şuradaki motifin üzerinde olan yer, daha önceki motifin olduğu yere geliyorum. Bir, iki de çekerek ikili trabzanı yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Yine geriden alıyorum. Yani bütün desenimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Yine geriden ilmeğimi aldım. Sık iğnemi yaptım. Bir, iki zincirimi çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yine buradan ikinci zincirimin olduğu yere batıp iki de çekiyorum. Ve bir, iki zincir yapıyorum. Dönüyorum aynı şekilde. Buna değil, ikinci kısma, o kenar kısmı orası. Yine aynı desenimi çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışmaya devam edeceğim aynı deseni. Evet arkadaşlar, bu şekilde üç boyutlu, kabarcıklı, yumuşacık bir tersi düzü olmayan bir model çalıştım sizler için arkadaşlar. Çok hoş bir model. Sonbahara çok uygun. Hırkalar için, şallar için çok uygun bu model. Battaniyeler için. Dediğim gibi tersi düzü de olmayan bir model. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.